Efendim gelin şimdi sizi kendi memleketime Ankara Çubuk'a götüreyim. 16. Uluslararası Çubuk Turşu ve Kültür Festivali başladı çünkü. Ankaralıların büyük ilgi gösterdiği festival katılımcılarından tam not aldı. AK Partili vekiller ve il başkanı da festival alanını gezdiler. CHP'li belediyelerin bu tip organizasyonları örnek alması gerektiğini orada bir kez daha tekrar ettiler.
Merhabalar, selamünaleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz? Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Başkent Ankara'nın gözdesi olan ilçemiz, kültürümüzü, doğamızı, lezzetlerimizi, tarihimizi ve uluslararası renkleri bir araya getiren bu festivalin bir parçası olmak hepimiz için de bir ayrıcalıktır.
Selamünaleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Allah hayırlı versin size. Öncelikli olarak Çubuk Belediye Başkanımıza buradan gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Çünkü vatandaşımızı bu tür etkinliklerle buluşturuyor. Darısı Ankara'daki diğer belediyelere.
Bu yıl 16.sı düzenlenen Uluslararası Çubuk Turşu ve Kültür Festivali oldukça coşkulu başladı. 7'den 70'e tüm başkentlilerin akın ettiği festivale AK Parti Ankara Milletvekili Osman Gökçek de katıldı.
Gel sana bir tane ikram edelim. Bir tane de size ikram edelim mi? Sarı gel yanıma gel. Elin yanmasın, biraz sıcak gibi. Merhabalar. Şurada bir lezzetli bir lezzetli yani. Evet. Nasıl buldun festivali? Her sene geliyorum. Sizin lafınız tatlıdan güzel. Allah'a emanet olun. Razı olsun anacığım. Anacığım Allah razı olsun. Tabii özellikle AK Partili belediyeciliğin anlayışında bir anlamda görmüş oluyoruz. Cumhuriyet Halk Partili belediyeler de buradan görüp örnek alsınlar diye düşünüyorum.
İlçeye ekonomik katkı sağlaması beklenen festivalde pankartlar açıldı, yürüyüşler yapıldı. Düzenlenen etkinliklerde yurt dışından gelen halk dansları ekipleri de vardı.
Özellikle halkımızın yoğun bir ilgisi var. Hakikaten çok memnuniyet verici. Umut ediyorum inşallah bu festivaller her sene devam ederek sürekli olacak bir hale gelir.
Katılımcıların Gökçek'e ilgisi yine oldukça yoğundu. Festival alanındaki esnafı tek tek gezen Gökçek, kendisiyle fotoğraf çektirmek isteyen başkentlileri kırmadı.
Bu kim, bu kim, bu kim? Teşekkür ederiz. Selam. Allah razı olsun. Satışlar iyi mi?
Nasılsın anacığım? İyi, sen nasılsın? Sağ ol, Allah razı olsun. Gel güzel adam gel. Nasılsınız? Hepsi birer tane parçamız var. Allah razı olsun. Allah'a emanet. Evine ailene selam. Arkadaş olalım seninle ortada. Eşinize ailenize selam.
AK Parti Ankara İl Başkanı Hakan Han Özcan da festivale katılanlar arasındaydı. Kürsüden Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'a yönelttiği 58 milyar bütçeyle Çubuk'a ne yaptın sorusuna Gökçek'ten de destek geldi.
58 milyar bütçeyle soruyorum buradan. Sayın Yavaş, Çubuğuma nasıl bir katkı sundun?
Biliyorsunuz Sayın Mansur Yavaş terörist olarak adlandırdığımız Selahattin Demirtaş'ın cezaevinden çıkmasıyla uğraşıyor. Terörist